Ağlama Dilek, ağlama. Ne oldu, ben mi üzdüm seni?
Yok tertip, seninle bir ilgisi yok.
Niye ağlıyorsun peki?
Bilmiyorum tertip, bilmiyorum, çok fenayım.
Amca bak yumuluyor kıza.
Lan! Müdürlük yok. Ne yapıyorsun sen öyle Dumkov?
Ağlıyor baba, görmüyor musun?
Niye ağlattın kızı hadi?
Aa düşüyor oğlum. Ne oldu Dilek? Dilek. Cafer amca! Anne!
Hayrola ustam, ne oldu? Anlamadık gözüm. Birden düştü bayıldı kızcağız. Vah vah. Türkan Hanım yerinde mi? Yerinde yerinde. Buyurun.
Anne! Şak diye düştü bayıldı Cafer amcacığım. Geçti Dilek geçti. Öpeyim. Ne tatlı. Anne!
Ah, hayırdır inşallah Davut, ne oldu?
Dilek hastalandı Ulviye. Türkan Hanım'a getirdik.
Ah, ben de hemen geliyorum. Aa, vah yavrum vah.
Dilek veren falan olmaz Sabri Bey amca. Yanakları pembe pembe.
Subhanallah.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz.
Dilek ne oldu? Neydi Türkan teyzem?
İyi misin kızım?
İyiyim Davut Usta.
Nesi varmış Ulviye?
Önemli bir şey değil Davut, sonra anlatırım. Hadi kızım gel biraz istirahat etsen ha? Hadi Dilekçiğim.
Dilek niye bayılmış Türkan teyzeciğim?
Önemli bir şey değil Halis'ciğim. Soğuk algınlığı.
Soğuk algınlığı mı? Daha havalar soğumadı ki.
Yine de dikkatli olmak gerek. Cereyanda kaldı herhalde.
Bana da geçer mi?
Efendim?
Dilek'in hastalığı diyorum. Öpersem bana da geçer mi?
Hayır Halis'ciğim, hiç sanmam.
İyi. Ben onu hep öpüyorum da.
Ben de ağlayacağım şimdi.
Burada mısın Dilek? Türkan teyzemle konuştum. Üşütmüşsün. Ben sana çok iyi bakacağım. Ha, sen ağlıyor musun yine? Ben geldim Sıtkı amca.
Aa, hoş geldin Halis.
Niye geldin delikanlı? Zaten yol yorgunuyuz. Şurada biraz kafamızı dinleyeceğiz.
Aldım onu Halis. Ne haber?
İyilik. Baba oluyorum ben.
Ne?
Seni duyamadım delikanlı. Baba oluyorum demişsin gibi geldi bana.
Doğru duydun Cenab amca. Baba oluyorum. Çocuk olacak.
Hayırlı olsun. Umarım annesi de vardır bu çocuğun.
Var tabii. Sevgilim.
Hani şu dükkandaki kız mı?
Hı, Dilek. Herkes saklıyor ama ben kesinlikle anladım. Hamile. Ne tatlı.
<laughs> Ya ne saçmalıyorsun?
Kutlarım. Gel bir şeyler ye.
Yok, istemem. Hem ben sana dargınım.
Dargın mısın? Niye?
Öpüşürken çocuk olmaz demiştin ama bak oluyormuş işte.
Bak çekeceğim kulağına. Kim bilir nasıl öptün kızı.
Ya Cenab abi uyuma şuna. Abuk subuk konuşuyor işte. Oo Aydıncığım hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Seni özledik canımın içi.
Vallahi ben de çok özledim. Cenab abi. Döndüğünüzü duyar duymaz koşup geldim. Ne haber Halis? İyilik. Baba oluyorum ben. Aferin sana. Cenab abi işler çok iyi gidiyor. Radyoya telefonlar, fakslar yağıyor. Dinleyiciler acayip baskı yapıyor. Abi patron hemen programa başlamanı istiyor.
Ne diyorsun, hemen mi?
Yaşa be Aydın. İlk defa iyi bir haber getirdim vallahi.
Ya o kadar çabuk sevinme. Benim biraz düşünmem lazım.
Şaka mı ediyorsun Cenab abi?
Yok, ciddi söylüyorum. Biraz kararsızım.
Ne yani? Konu ücretse onu halledelim.
O da önemli tabii ama yani prensipler de çok önemli. Artık sanatımı pazarlamak istemiyorum.
Başlatma prensibinden Cenap abi. Başımıza zaten yeterince dert açtın. Belki bu program bizim hayatımızı kurtaracak. Eğer 2 aylık kirayı verirsek belki Sabri Bey'le aramızdaki işler de tatlıya bağlanır. Eğer bu programı kabul etmezsen vallahi billahi bir daha yüzüne bakmam.
Belki senin hatırın için kabul edebilirim ama ücret konuşmak lazım.
Anlaşırız abi, o kolay.
Buna içilir işte.
İçilir. Var mı içecek bir şey?
Bir şarabımız var, bozulmadıysa tabii.
Ya ben içmesem Bilge bekliyor. Bu akşam kayınpederlerdeyiz de.
E canım, bu kadar naz etme. İç bir kadeh.
Ben de içerim Cenap amca.
Baba oluyorum ya.
Baba oluyorum bu dedi.
Duyduğun doğru canımın içi.
Baba tabii.
Salak mısın tertip? Öpmekle çocuk olur mu?
Oluyormuş tertip. Öyle şey gibi öpersen oluyormuş.
Aç gözünü oğlum. O çocuk senin değil. Ayakta uyuyorsun.
Benim işte. Asıl sen ayakta uyuyorsun böyle gibi.
Bir kere o çocuğun babası Fransa'ya kaçtı.
Kaçmadı işte karşında duruyor. DNA testi yaptıracağım, görürsün.
Yaptı da görelim bakalım.
Yaptırım tabii, ne var? Sen bakalım anne nereye gitti?
Nereye gidecek salak? Pazara gitti.
Sensin salak. Dileği doktora götürdü. Gelince kimin baba olduğunu görürsün.
Gitmesene. Doktor nereden anlayacak kimin baba olduğunu?
Anlar. Çocuklar babalarına benzer.
Derviş Bey hayırsızlar. Arpanız mı fazla geldi?
Baksana baba ne diyor?
DNA testi yaptıracakmış amca.
Ne testi ne testi?
Yani Dilek'in şeyi var ya böyle.
Dileğin karnındaki şey için amca.
Al! Bu konuyu konuşmak yasak. Demedim mi ben size? Bir daha konuşulmayacak. Direkt hamile mamile değil. O kadar işte.
Hamile amca.
Niye düştü bayıldı o zaman?
Tövbe tövbe. Heh, geldiniz mi Ulviye? Ne dedi doktor?
Acele etme Davut, anlatacağım.
Heh, hadi bakayım, hayırsızlar siz dışarı. Biz aramızda konuşacağız. Gel bakayım kızım gel. Gel sen de şöyle otur. Heh.
Artık hiç şüphe yok Davut. Dilek 2 aylık hamile.
Vah vah vah. Gördün mü sen başımıza gelenleri?
Aa, yapma böyle Davut. Ne demek vah vah? Kızın da moralini bozuyorsun.
Ah, bir elime geçirsin o alçağı.
Kabahat sadece onda değil ki Davut Usta. Benim akılsızlığım. Çok pişmanım.
Ah, üzülme bu kadar Dilek. Dünyanın sonu gelmedi ya.
Şimdi ne yapacağız şimdi Ulviye? Dükkanın adı da kötüye çıkacak.
Ah Davut, böyle bir zamanda dükkanı mı düşünüyorsun?
Ya ama bu çocuk gayrimeşru.
Sesini yükseltme. Çocuklar duyacak Davut.
Bir de hamile değil diyor. Sanki salak.
Salaksın tabii Adi. Salak olmasan çocuk benim demezsin.
Sensin salak gerizekalı. Kıskandın değil mi?
Niye kıskanacağım aptal?
Ben Dilek'le evleneceğim. Sen hep böyle bekar kalacaksın diyor. Mö gibi.
Evlen de görelim bakalım.
Halis, Halis gelebilirsiniz yavrum. Bitti konuşmamız artık.
Ne oldu Dilek?
Hiç yok bir şey.
Ne konuşuruz babamla?
Size söyleyecek olsak yanınızda konuşuruz. Dumkov.
Lan Davut, Dumkov yok. Çocuklar merak ediyorlar.
Her şeye de burunlarını sokarlar. Tövbe, Tövbe.
Halis. Gelin yavrum gelin. Ben anlatacağım size. Biz bugün Dilek'le doktora gittik. Ama çok özel bir mesele olduğu için sizin yanınızda konuşmak istemedik.
Babamın yanında niye konuştunuz peki?
Biz biliyoruz yenge.
Ah, ne biliyorsunuz?
Dilek'in hamile olduğunu. Kaç aylık Dilek? Kaç aylık?
Şimdi alırım ayağımın altına. Siz benim başıma bela mısınız be?
Yavaş Davut, hırsını çocuklardan çıkarma.
Yapma Davut Usta, onların bir suçu yok ki.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin Halis.
Ah, biz de bu çocuk henüz daha niye gelmedi diye merak ediyorduk.
Size bir şey söyleyeceğim. Sen de buradasın ha Hüseyin amca.
Gördüğün gibi buradayız aslanım. Ne haber?
İyilik. Cegele agamcaga, digi legek, iki gigi agaylegek, hagamigi lege.
Bakan seken ögeyle gelmiki.
Ne oluyor aslanım? Mesele nedir biz de anlayalım.
Seni ilgilendirmez Hüseyin amca. Sıkıt gıgı agamcaga. Begen baga baga ogolugu yugorugu.
Ne oluyor hocam? Mevzu nedir?
Henüz biz de anlamış değiliz canımın içi.
Begen baga baga ogolugu
Sen nasıl
baga baga ogolugu. Geçmiş olsun katil bey amcacığım. Öpeceğim.
Gel ben de seni öpeyim.
Seni de öpeceğim.
Öf! Allah cezanı vermesin kız. Leş gibi kokuyorsun. İçki mi içtin sen?
<laughs> İki bira. Sana gizli bir şey söyleyeceğim Muvaffak öğretmenim.
Hayrola Halis, ne var? Oo, aman yarabbi. Efendim hoşça kalın tekrar. Oo.
Baba.
Biz geldik baba.
Allah Allah, nerede acaba?
<laughs> Uyuyor desem bu saatte uyumaz ki.
Gel Halis gel. Aa. Geldiniz mi çocuklar? Ha?
Neredesin baba? Merak ettik seni.
Merak edilecek ne var evladım? Yavuz Bey'e gitmiştim geçmiş olsun da.
Ah, gelsene Halis, kapıda durma.
Gel Halis gel.
Ben artık sizin okula voleybol seyretmeye gelemem Ayşe öğretmenim.
Öyle mi? Niye?
İşte bakamam artık o kızlara.
Halis artık baba olacak Nazif amcası. Öyle şeylere vakti kalmayacak.
Baba mı olacak?
Evet ya.
Tebrik ederiz Halis. Ama biz senin evlendiğini bile bilmiyoruz ayol.
Evlenmedim zaten. Ama sevgilim hamile. Ne tatlı.
Evladım, babanın haberi var mı bu durumdan? Ne de olsa o da dede olacak değil mi yavrum?
Yok. Öğrenirse patlatır seni sonra mölgüme.
Ya merak ettim Halis. Ne zaman oldu bu iş? Yani sevgilin ne zaman hamile kaldı?
2 ay önce çarşamba günü.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü o gün onu çok şey öpmüştüm öyle. Ondan oldu.
Ah ah. Nedir bu başımıza gelenler? Namusumuz iki paralık oldu.
Bunun bizim namusumuzla ne ilgisi var Davut? Kaç kere söyleyeceğim bunu sana?
Burası Almanya değil Ulviye. Sen niye öyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun Dumkov?
Nein Davut, Dumkov yok. Çocuk da en az bizim kadar üzülüyor.
Ama hala sırıtıyor baksana. Kaç şişe bira içtin sen?
4. Yok 5.
Ne? 5 şişe mi?
Kızmayın işte üzüntüsünden.
Hı, üzüntüsündenmiş. Peki biz ne yapalım? Aileden biri sayıp üstüne titrediğimiz kızcağızı kirlettiler.
Öyle söyleme Davut. Ne demek kirletmek?
O alçağın yaptığına başka ne denir Ulviye? Hı, Türklüğe sığar mı bu? Zaten mert bir adam olsa Fransa'ya kaçar mıydı? Hı, başımıza ne geliyorsa Fransızlardan, Almanlardan geliyor.
Öyle parmağınla beni göstere göstere konuşma Davut. Ne yapmış Almanlar sana?
Sen de hemen üstüne alınma Ulviye. Hı. O ırz düşmanını elime bir geçirirsem derisini yüzeceğim namussuzun.
Hiçbir şey yapamazsın baba. O ırz düşmanı benim.
Ha?
Tövbe yarabbi.
O namussuz da benim.
Ne diyor bu Ulviye?
Bana niye soruyorsun Davut? Ben nereden bileyim? Ah!
Ay abla ay dur. Kolonyalı su getireyim. Bağırma gidiyoruz işte. Ha işte beğendin mi yaptığını? Günaydın Halis.
Günaydın Ayşe yenge.
Yazık Abadi mi uyandırdı seni?
Rüya gördüm, uyandım.
Hayırdır inşallah, ne gördün?
Sinema gibiydi Ayşe yenge. Dilek gelinlik giymişti öyle ne tatlı. Karnı kocaman olmuştu böyle.
Tövbe yarabbi.
Ben de yanındaydım. Lacivert damatlıklarımla koluna girmiştim öyle. Tam nikah memuru gelirken uyandım.
Ah Halis, bırak artık bunları. Anneni de çok üzüyorsun.
Niye? Ne yaptın ki?
O çocuk senden değil evladım. Dilek'i hamile bırakan hayırsız kalkmış gitmiş Fransalara. Bunu senden başka herkes biliyor.
Ben de biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum tabii, ne var bunda? Çocuk değiliz ya. Leylek hikayelerine inanacak kadar salak mıyız?
İyi de evladım. O zaman niye herkese çocuğun babası benim diyorsun?
Ben Dilek'i korumaya çalışıyorum Ayşe yenge. O üzülmesin diye her şeyi üstüme alıyorum. Babamın dünyadan haberi yok. Konuşuyor işte. Ma gibi.
Dur bakayım yaramaz. Bitti işte. Sahiden yaramaz abla. Komşular da şikayetçiymiş zaten.
Allah Allah. Kime ne zararı varmış Abadi'nin?
Kim şikayet etmiş kızım?
Şey enişte, İbrahim Bey havlamasından uyuyamıyoruz diye karakola gidecekmiş de Sabri Bey durdurmuş.
Sabri Bey mi? O mu söyledi bunu?
O söyledi enişte.
Sen o adamın lafına niye bakıyorsun Ayşe? Pis adam. O zaten sevmez Abadi'yi.
Cafer abi de öyle dedi. Başkalarını bahane ediyormuş.
Otursun oturduğu yerde tepeme attırmasın benim. Zaten derdim bana yetiyor. İnersem aşağı gırtlağını sıkarım Usama Bin Laden gibi.
Oh Davut, gırtlağını sıkmak ne demek? Medeni insanlar sorunlarını böyle halletmezler.
Ama hak ediyor Ulviye.
Sık baba sık. Zaten Dilek hakkında da ma gibi şeyler söylüyor.
Dilek hakkında mı?
Ne söylüyormuş bakayım?
Ayıp şeyler baba. Bana da diyor ki o bebeğin babası sensin diyor.
Al! Bir daha böyle şeyler duymayacağım demedim mi sana? Yok kal!
Ah, baksana ne ensemi patlattı.
Davut, hırsını çocuktan mı çıkartıyorsun?
Halis'in bir kabahati yok enişte.
Tamam tamam, uzatmayın artık.
Elin kolun rahat dursun Davut. Biz burada köpek meselesini konuşuyoruz. Bebek değil.
Aşk olsun tertibim, ne yapmışsın sen öyle?
Ne yapmışım Hüseyin amca?
Aa, <laughs> saf numarası yapma, biz biliyoruz. Çocuk sendenmiş.
Benden miymiş?
Sendenmiş, tertibim söyledi.
Yok öyle bir şey Hüseyin amca. Kıracağım onun da ağzını burnunu. Ne gibi yalan söylüyor.
Korkma aslanım korkma, bizden sır çıkmaz. Bak sana ne vereceğim.
İstemem. Bizde onun sahibisi de var.
<laughs> Var tabii seni köfte o. Bak böyle yapınca ağlıyor. <laughs> Beğendiyse senin olsun. İleride çocukların da oynar. <laughs> Nereye böyle?
Markete gidiyorum. Dilek'e çikolata alacağım.
Helal olsun be. Kendimize şöyle bir baba bulamadık. Bizi çikolatayla besleyecek.
Sana kaç defa söyleyeceğiz? Baba değilim ben. Dilek benim arkadaşım.
Hadi hadi. Artık babanla konuş da takın şu halkayı kızın parmağına. Yarın öbür gün karnı şişmeye başladı mı vaziyet ortaya çıkacak nasıl olsa.
Çıkarsa çıkar. Sana ne?
Ha, kalbimi kırdın ama tertip. Biz eski sırdaş değil miyiz? Şimdi böyle mi olduk yani?
Hadi işine.
Merhaba Yusuf amca.
Merhaba Halis, hoş geldin.
Aa, ne ayol öyle elindeki? Tövbe yarabbim <laughs> şey gibi.
Şey mi sinirlendin Sultan teyzeciğim? Yanakların pembe pembe.
Konuşma benimle öyle acayip acayip. Hadi ne istiyorsan onu söyle.
4 tane çikolata.
Paran var mı?
Yok, hesaba yazarsınız.
İyi, yazalım. Baban kızmasın sonra.
Kızmaz, kızmaz.
Halil Pazarlama kapınızda. Ha, geldi seninkiler budur.
Hazır mı bizim mallar Yusuf abi?
Hepsi hazır burada işte.
Yardım et de arabaya taşıyalım şunları Yusuf abi.
Tamam.
Ben de yardım edebilir miyim?
Yok sağ ol Halis, biz hallederiz.
Tamam, yazdım adresinizi. Yarın öğleden önce gelip bakarlar. Kesin bir şey söyleyemiyorum hanımefendi. İyi günler. Neredesin Tertip?
Geldim Dilek. Sana çikolata aldım.
Hepsi benim mi bunların?
Hepsi senin, kimseye verme. Senin ihtiyacın var. Çünkü sen iki canlısın. Bir de bu var bak.
Halis, kızıyorum ama. Bu yaptığın hiç hoş değil.
Böyle yapınca ağlıyor bak. Hüseyin amcadan aldım. Bunu da emzirirsin böyle. Güldürdüm seni bak, ne tatlı. Gülünce çok güzel oluyorsun. Al sen de bak.
Amca bak asılıyor kıza.
Al. Devirlik yok, hayırsız. Ne oluyor Dumkov? Ne o elindeki öyle?
Bebek, hiç mi görmedin?
Tövbe.
Gene bir numara çeviriyor amca. Baksana çikolata almış kıza.
Alırım, ne var bunda?
Evet Tertip, ne var bunda? Al sen de ye.
Hayır yemesin. Sana yok hadi. Ne olayım Hüseyin amca ne demişsin?
Ne demiş?
Ne demişim?
Sen biliyorsun ne dediğini.
Hasbinallah, çatlatmasana adam oğlum. Ne demiş?
Söylemeyeceğim, bana ne, patlatırsın ensemi.
Yok vallahi bir şey söylemedim amca.
Söylemişsin hadi. Koskoca adam yalan mı söyleyecek?
Hüseyin abi kandırmış seni salak.
Sensin salak. 6 kere 9.
Al. Rahat dur oğlum. Tövbe. Başımın belası mısınız siz benim?
Bir şey mi oldu Dilek? Rengin solmuş.
Biraz başım ağrıyor Tertip. Midem de bulanıyor.
Eve git istersen. Ben bakarım telefonlara.
Erken çıktım diye Davut Usta kızmasın sonra.
Kızmaz. Ben söylerim babama. Hadi git sen git.
Kızmaz Dilek. Ben de söylerim amcama. Zaten yapılacak iş yok. Git sen.
Sen karışma hadi. Burada patron benim. Hadi git sen Dilekçim git.
İyi ya, toparlanayım o zaman ha.
Kendine dikkat et Dilekçim.
Ederim Tertip, merak etme.
Bol bol vitamin hapı almayı unutma.
Olur, alırım. Hadi hoşça kalın çocuklar.
Güle güle Dilek.
Güle güle.
Aa, bebeği almayı unuttum.
Dilek. Dilek. Bebeği unuttum.
Unutmadım Tertip, onu eve götüremem.
Götürürsün. Ben bunu sana aldım. Gözleri bak seninkiler gibi yeşil, ne tatlı.
İstemem Tertip, sağ ol. Zaten gördükçe içim fena oluyor.
Kim bakacak şimdi buna?
Sen de kalsın Tertip. Sen bak benim yerime ha.
Buyurun, iyi akşamlar.
Yarın Dilek'i muayeneye getireyim mi Türkan teyzeciğim?
Onun kendi doktoru var Halis'ciğim. Hadi sen artık eve git, merak etmesinler.
Etmezler. Ben artık koskoca adam oldum Türkan teyze.
Maşallah, hakikaten oldu.
Babacığım kızıl gidiyor kızıl.
Şişt, doğru konuş, büyükleri de çarparım ha. Sensin kızıl.
Aa, yapma Cafer, kötü bir şey söylemedi ki.
Hayır efendim, bilen bilmeyen de Kızıl Tugaylar geldi falan zanneder de Allah korusun.
Yok canım, daha neler. İyi akşamlar Maşukcuğum.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle Türkan teyzeciğim, öpüyorum.
Ay, ay ödüm patladı.
Ben geldim Ayla teyzeciğim.
Bebek. Eline de almış bebeği böyle. Tontoş.
Ne tatlı hıçkırıyorsun öyle.
Ay.
Ayla teyzeciğim.
Bakma bana öyle sapık sapık. Ne istiyorsun akşam akşam?
Sabri Bey amcama geçmiş olsun demeye gelmiştim.
Eksik olma evladım. Ölümlerden döndüm. Az daha bir tarafımı inmi iniyordu.
Ay atmayın o kadar efendim. Tontoş söyle babana atmasın o kadar.
Ne atması efendim? Gittim geldim öbür tarafa. Siz de gördünüz.
Atışmayın benimle. Konuşmuyorum sizinle. Anneciğime çorbasını içireceğim.
Niye kızdırdın Ayla teyzemi Sabri Bey amcacığım? Öpmüyor musun yanaklarından böyle? Yumuşak yumuşak ha?
Fesubhanallah. Git başımdan evladım. Bir de seninle uğraşmayalım akşam akşam. Öf!